Temsilcilerden tek tek başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk başta bir beleşleri bir alalım değil mi? Beleş oyuncu verecek. Bir de bu temsilci sözleşme. Tamam. Devam. Hadi bakalım. İlki geliyor. Iconic moment. Bakalım ne geliyor. Bakalım ne geliyor. Böyle. Kim mi? Oyuncuların pek isimlerini bilmiyorum. Her oyuncu yani yüzünden tanıyamam. O yüzden kusura bakmayın. Van Basten mi? İlk toptan. Şaka olmalı ya. Şaka olmalı. İlk toptan mı? Tamam. İlk toptan güzel. Şimdi şöyle devam. Kimler çıkabiliyor? Messi, Ronaldo. Bakmaya hiç gerek yok ya. Aç direkt tak. Buradan bak, çünkü az önce bakmadık hiç kim çıkacak diye. Bunda da aynı taktiği uyguluyorum. Bakmadım. Nere? Haydi. Atla ya. Bakmayacaktık. Baktık o kimler var diye. Gördünüz mü? Direkt kötü verdi. Bakmayacağız kimin olduğuna. Kimin olduğuna bakmama taktiği bu. Taktiğimizin adı bu. Temsil imza. Buna bakma. Zaten bundan herhalde Ronaldo'yu verecekti. Yanlış mıyım ya? Juventus'un şeyini aldım çünkü. Iconic moment mı? He, şey olduğu için mi? Ronaldo olduğu için mi? Anlamadım da hadi bakalım. Herhalde bu Ronaldo olması lazım. Ya da başka toptan mı? Ha, Ronaldo. Tamam. Bu zaten garantiydi. doksan dörtlük Ronaldo'muz. Bunu çünkü almıştım ya. Tamam. Şimdi, şimdi bunlardan hangilerini açacağız ki? Bunlar yüzlük. Bir dakika. En iyi temsilci bunlar da iki yüz ellilikten. Bunları boş ver. Bize yüz V paramız yetsin. Şunu hiç bakmadan açacağım. Bir saniye. Dur. Şunda üç defa var ya. Bunu hiç bakmadan açacağım. Dur. Bakma kimin olduğuna içinde. Aç. myclub parasıyla öde. Aç. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Kimler gelecek? Güzel bir oyuncu bekliyorum ben. Hadi bakalım. İtalya'ya mı gittik? Görmedim. Kaleci geldi. Kim geldi? Kim vardı ki bakmadık bilerek.
Consigli. Yanlış okuyorsam kusura bakmayın. seksen yedi. İlk kalecimiz bu. seksen yedi. Bence gayet normal. Fenerbahçe dört ya. Niye böyle gözüküyor bu ya? Hani dalga geçer gibi dört yıldız koymuşlar ya bizi bir de oyuna. Tam PES alacağın olsun. Bu sene alacağız ama o dört yıldızı. <laughs> Ya dur, videoda bu muhabbet olmaz. Hem yayında hem videoda. Yine aynı İtalya. Tamam, siyah top güzel. Hep siyah mı çıkıyor onu bilmiyorum da. Kim gelecek? Juventus forması herhalde bu. Evet. Morata. İyi yani, hiç takım yok şu an. doksanlık S F. Yani takım yok şu an. O yüzden her şey iyi bizim için şu an. Her siyah top iyi. Ama aynısı çıkmasın. Yeter ki aynı oyuncular çık ve aynı bölgeye çıkmasın sürekli. Tek istediğim o. Defans çıksın. Orta saha çıksın, forvet çıksın ama böyle tek birer tane birer tane de verebilir. Koridor oluşturmamız lazım. Fransa mı burası? Bilmiyorum ki ya. Hangisi hangisi. Bu kadar da cahil olmaz. Geçsene. seksen birlik. İdare eder yani, altmışlık oyuncuyla oynamaktansa bununla oynayacağız. Tamam, bunlar bitti. E bunlar kaç tane? iki bin, bundan bir sürü açabiliyoruz. Hepsini şimdi mi harcasam bilmiyorum. Bakalım kimler çıkacak. Bir kere atlayacağım direkt ya. Abi, abi S F çıkıyor sürekli ama olmaz. Atlayalım dedik bir kere ne verecek diye. S F verdi. Bir kere daha. Haydi bakalım. dokuz dakika olmuş bu şaka maka yayına girelim. Haydi güzel bir top çıkartalım ya. Bu arada bunların kim olduğuna bakacağım bir daha. Yine unuttum bak. Top çünkü sınırsız. Burada kim olduğuna bakalım. Kimler var, kimleri istiyorlar bakalım. Dur. Şimdi biz kimleri istiyoruz? Ya Ronaldo'muz var. Yani ama yani üstüne basabiliriz diğer Ronaldo'yu da. De Bruyne olur. Agüero var. Mane var. Yok. Olur ama. Salah olur. Defans. Kaleci çıkmadı ama gidiyor. Kalecimiz iyi bak. Şunlar bunlar bunu hiç tanımıyorum Given. seksen yedilik kalecimiz var ama bu mu iyi o mu iyi bilmiyorum. Bu da olur ya, sıkıntı yok. Kaleci var ama yine de gelsin. Stoper'den Delight istiyorum bu arada ya. Stoperimiz yok şu an. Hadi ya. Güzel bir şey ver ya. Gözünü seveyim, güzel bir şey ver. İkonik çıkıyormuş, kırmızı kırmızı. Pembe miydi kırmızı mıydı? Haydi bakalım. Altınları direkt geçeceğim ben.
Hızlı hızlı geç. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı açacağız bunları. Yani takım grup maç yapalım ya. Zaten kötü defans falan bir şeyler ver. Orta saha ver. Ver yani bir şeyler. Siyah top. Aha. Salah mı? Yok. Değil lan, ne Salah? Kim bu? Thiago. İsmini okudum, adam geldi. Bak iyi. Orta sahamız var. Güzel. Orta saha gelmesi iyi oldu. Haydi lan. Haydi lan. Güzel ol. Hadi. Hadi ikonik falan ver. Yok, ikonik vermesin zaten. İkonikte kaleci falan bir şeyler var. Gerek yok. Ya abi. Bari Morata'yı da ver de Morata'yı üçleyelim ya. Bir tane daha Morata ver bari. bin dokuz yüz. Yani çok açacağız. Eğer tam bir takım kurarsak binde bırakırım da kuramayacağız bu gidişle. Hepsini harcasak da kuramayacağız. Sonra filan başka şeyler geldiğinde de açalım diyecektim de. Abi al. Danilo verdi. İyi, sağ bek mi verdi? Yanlış mı gördüm? Sağ bekimiz yok. Süper. Süper abi, sağ bek yok. Versin sağ bek tabi. Haydi. Hiç gerek yok. Haydi oğlum. İki tane açıyorum. Hatta üç de olabilir. Duruma göre. İyi çıkarsa iki. Kötü çıkarsa üç. Hadi. Hadi güzel bir şey ver ya. Lütfen. Hemen şaka yapıyorsun. Stoper verdi gene yetmiş yedilik de yani. Yine de şaka yapıyorum bana. Stoperi verdin ama hiç mutlu değilim. Bana güzel stoper ver. yetmiş yedilik değil. seksen beşten aşağı verme hadi. Ben bunu açmıyorum ya. Kaleci de ver. Ben bunu açmıyorum abi. Yok. Buna güvenemedim. Abi aç. Bunun yüzde kaç siyah top çıkma oranı var? Yüzde yirmi. Bunların kaç var? Defansın. Profile git. iki. Bundan bir tane açalım da. Hiç mutlu değilim. Van Dijk falan var da bana çıkmaz. Sergio Ramos var, bana çıkmaz. Aç ya. Merak ettim. Bir aç bakayım ne verecek. Merak ettim. Altın topun yanına siyah top verir mi acaba? üç tane var ya. Haydi oğlum ya. Altın top. Kim geldi? Kurzawa. Bence iyi. seksen sol bek bir de. Yanına kimleri verdi? Yanına vermiştir ya. Stoper vermiş. Sağ bek ver. Bir tane daha açarım ben bunu.
Defans mı açsam o? Bence defans açalım ya. Defansımızın güçlü olması lazım. Oyunda zaten defans yapamam ben. Ben. Ha, bitmiş ki para. Neyi açıyoruz? Hangisini açacağız? Para bitmiş. Bundan açacağız mecbur. Hala diyorum ya def bir tane defans açalım. Sanki para var. Uf, komik ya. Komik. Acayip. Güzel bir şey ver artık ya. Son açışımız. Of, siyah top. Kim geldi? on numara. Yani Juventus on numarası kim ki? Bilmiyorum ki hiç. Dybala mı? Dybala belki. seksen sekizlik kartı Dybala'nın. G F. Bunu Ronaldo'ya falan basarım ben. Kalsın. Ben hiçbir şey anlamadım. Ama ona falan bir şeyler diyor.